Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Sevgili canım kardeşlerim, size bugünkü çalışmamın bir parçasını paylaşayım. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin, mağdub dalin. Elmalı'da okudum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mağdup, gadaplanmış Yahudilere diyor, açık hadis. Dalin sapmış, doğru yoldan sapmış, udul etmiş Hristiyanlara diyor. Bir de Muvazeteyn suresinde Kul eûzü bi rabbin nas, Rab, Melikin Nas, İlahi Nas var ya. Sıkıntılar için Allah Resulü onu öneriyor. Ben de merak ettim. Rabbin Nas, Melikin Nas. Bunun üzerine çok çalıştım. Çok ders var da. Uzun bir manayı bir cümlede toparladım. İlk önce izah edeyim, sonra tek cümleye. İnsan bu üç sıfattan bir tanesini veya üçünde hata yapıyor ki sıkıntı çekiyor. Ya cinler musallat oluyor ya ervah habise musallat oluyor. Üçünden bir tanesi. Kul eûzü bi rabbin nas diyor ki maddi ve manevi neyin varsa Rabbin, Allah'ın. Melikin nas, o meliktir, sen memlüksün, fark et, senin değil. Sen mülkünde çalışıyorsun. Melikin nas, memlüksün sen. Mülkündesin, mülk onundur, sen de onunsun ama onda mülkünde çalışıyorsun. Melik o. Kul eûzü bi rabbin nas, maddi ve manevi nimetler, bak donanımlar, akıl, ruh, cevher, cihazlar Rabbim verdi. Bunu Rab verdi. Bunu benimdir deme. Malikiyet davasında bulunma. Sen memluksun. Hem mülküsün hem mülkünde çalışıyorsun. O meliktir. Mülkün sahibi odur. Bunu bildinse o ilahi nas'tır. Yani o seni maddi ve manevi donatan, seni mülkünde çalıştıran, hem mülkünde çalışıyorsun hem de onun mülküsün. İlahlık, uluhiyet onundur. İlahlık iddia etme. Davalarına kalkma, uluhiyete layık odur. O zaman bir cümleyle topluyorum. Dedim ne diyebilirim buna? Çalıştım bir cümle. Maddi ve manevi nimetler onun olduğunu idrak edip hiçbir şeye malik olmadığını, hiçbir şeyin senin olmadığını izan ederek Cenab-ı Hakk'ın izni ve rızası dairesinde çalış. Nas suresi 6 ayettir. Ben bu 6 ayeti ikiye böldüm. Birinci ayeti dördüncü ayetle eşleşerek izah edildiğini gördüm. İkinci ayet beşinci ayetle nazm-ı mani ile eşleşerek izah ediliyor. Üçüncü ayet nazm-ı mani ile diziliş. Allah boşuna dizmemiştir dedim. Altıncı ayetle izah ediliyor. Edersek ne olur? Birinci ayette diyor ki insanların Rabbine sığınırım. Allah'ın rububiyetinde hata yapmayacaksın. Rablığına, melikliğine, ilahlığına hata yapmayacaksın. Rablığına hata yaparsan dördüncü ayet diyor ki Allah'ın rububiyetine, Rablığına, sana verdiği maddi ve manevi nimetleri fark etmemişsen, haricen sana geldiğini görmemişsen, senin olmadığını Anlamamışsan 4. ayet diyor ki onu izah ediyor. O çok sinsi vesvese verenin şerrinden kurtulamazsın. Rablığına hata yapanın sinsi vesveseden kurtulamaz. İkinci ayet Melikin Nas, Allah'ın melikliğine hata yapılırsa diyor ki o ki insanların sinirinde vesvese verir. Yani insanın kendisi Allah'ın hem mülkü hem mülkünde çalışan olduğunu, kendisinde var olanların Allah'ın olduğunu, kendisi bile Allah'ın olduğunu, kendine vücut rengini verme, ademe düşersin. Eğer Melikin Nas hata yapılırsa bu 5. ayette diyor ki içeride hata yaptın. Yani kendine vücut rengini verdin. 1. ayet mülkte hata yaptın haricen. İkinci hata Melikin Nas'ta hata yaptın. Enfusta hata yaptın. Cezan enfuste, o sinelerinde, göğüslerinde, o kalplerinde vesvese gelir. Üçüncü ayet insanların ilahlığına hata yaparsak, ilah yani kendimizi haricen kişileri putlaştırır, Allah'ın uluhiyetine ortak yaparsak, o zaman cezamız da cinlerden gerekse insanlardan gelen vesveselerden kurtulamayız. Gerek cinlerden gerekse insanlardan kurtulamayız. Niçin? Çünkü biz kendimizi ve insanları ilah yaptık. O zaman el cezâ min cinsil amel, ceza amel cinsindendir sırrınca insanları mı ilahlaştırdın? İnsanlardan gelecek. Kendini mi ilahlaştırdın? Nazmani ile düşüncende, dimağında, düşünce bozukluğuna, yani cinlerden dimağa cinler veriyor, kalbe şeytan veriyor, vesvese veriyor. Oradan tokat gelecek. Nerede tarihte hata yapılmış? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde ilahlıkla savaşmış. İlahlık, Allah ilah olduğunu. İnsanların derdi ilah sorunuydu. Şimdi Müslümanların sorunu ilah sorunu değil, Rab sorunu. Rab, maddi ve manevi nimetler onunsa tasarrufu da onundur, hüküm de onundur. Melikin nas hüküm onundur. Maddi ve manevi nimetler onunsa o hüküm sahibi odur. Uygula bunu evlilikte onun dediği gibi yap. Boşanırken tercihe göre değil, onun emri ve rızası dairesinde yap. Kardeş olurken, düşman olurken, düşmanını tayin ederken nerede kazandınız, nerede harcadınız, nerede ömrünü tükettin? Bunu da onun memlükü olduğunu unutmadan yap. O zaman Müslümanların sorunu şu anda Allah'ın rububiyetidir. Yani beni ben mi yöneteceğim, beni Allah mı yönetecek? Evi biz mi yöneteceğiz, Evi şeriat dairesinde marifet edeceğiz. Sorun o. Evi Allah mı ben mi? Ticaret yaparken, evlilik yaparken, dostluğunu düşmanını Allah'a göre yap. Şimdi ne yapıyor adam? TC'de dayanıyor. İnsan gidiyor eşini, malını yarısını çiziyor. Ayrılıyor kardeşler mirasta. Bir bakıyorsun kıza vermiyor. Acayip bir zulüm. Bakıyorsun kız yarıdan yarıya alıyor. O da garip bir zulüm. Kardeşim beni ben mi yöneteceğim, bizi Allah mı yönetecek? Rab sorunu var. Çünkü niye? Mülkü ben kazandım zannediyor. Oysa sen, mülk senin değil, sen de mülksün. Sen zaten mülksün. Yani güya seni, güya varsın mustakil de sana emaneten şeyler vermiş. Sen de zaten mülksün ve onun mülküsün ve mülkünde çalışıyorsun. Temellük yapma. Temliktir. Kendine mal etme. Sana emaneten vermiş. Temliktir, emaneten vermiş. O kadar kullan diye. Ya gadaplanırsın ya dalin olur. Mazideki Allah'ın vahyisine kulağın sağır olur. Allah'ın ahiretteki hesabına iman-ı bil ahirete kör edersin. Sonra anda yaşarsın. Hiçbir şey böyle kalır, her şey böyle kalacağını zannedersin. Ama ansızın bir titreme yakalar seni. Bu psikolojik olur, hastalık olur, deprem olur, salgın hastalığı olur. Bir yakalar seni, eyvah ne yaptım, ne dedim, ne etmedim, ne etmedim. Şöyle diyorum, ondan sonra sen mutlaka diyeceğim bir şey var. Duamda şöyle diyor. Ya Rabbi, hakikaten samimi söylüyorum. Allah haşir meydanında niye bunu yapmadın ve niye bunu yaptın ve bunu niye dedin? Bunu niye demedin? İtabına, yani bu şiddetli soru sorulmasına beni düçar et. Onlar mutlaka var. Allah'ım sil onları. Sorma bunları. Ne yaptın sorma. Niye yapmadın sorma. Niye dediğini de sorma. Niye demedin de sorma. Yani şehit yap beni. Amin. Efusta uyguladığın zaman Allah hiçlikten yarattı. Sonra sana farkındalık verdi. Melik. Allah yarattı. Rab sana o farkı, o yarattığının farkındalığını verdi. Sonra da dedi ki sana kendine vücutla ilgili verme. O da ilah. Dediğim gibi Rab maddi ve manevi nimetleri veren. Melik sana sen memluksun. O meliktir. Senin değil bil diyor. Sonra bunları sana veren zat uluhiyete, ibadete layık değil midir? İlahi Nas. Bu kadar. Toparlarsam Nas suresi 6 ayettir. 3 ayette yapılan hata diğer son 3 ayette de o hataya verilen cezadır. Birincisinde hata Rablığına yapılıyor.
Aslında neydi? Üzerinde maddi ve manevi nimetleri fark et. Eğer fark etmesen ceza sinsi vesvese gelecek. İkinci melik, sen hiçbir şeyin sahibi değilsin. O senin malikindir. Sen mülkünde hem çalışıyorsun hem de mülküsün. Bunda hata yaparsan enfusidir bu. Göğsünde, kalbinde, sinende acımasız verisi gelecek. Üçüncü hata, ilahi nas, onun rızası dairesinde hareket ve hayrat kazan. Yani Allah'ın uluhiyetinde, ibadetinde yanlışlık yapma. Yaparsan insanlardan ve cinlerden gelen vehim ve vesveseden kurtulamazsın. Bir daha dima, kalp, ruh. Kul eûzü bi rabbin nas, dima, melikin nas, kalbe, ilahi nas, ruha bakıyor. Eğer akılda hata yaparsan sinsi vesveselerden kurtulamazsın. Kendine vücut rengini verirsen kalpteki vesveselerden kurtulamazsın. Eğer ilahlığında, ubudiyetinde hata yaparsan insanlardan ve cinlerin şeytanından gelen vehim ve vesveselerden kurtulamazsın. Rabbi nas akla, dimağa bakıyor, Meliki nas kalbe bakıyor, ilahi nas ruha bakıyor. Bu sahalarda hata yaparsak aklımızda vehim, kalbimizde vesvese, ruhumuzda sıkıntı yaşarız. Aklımızın sihirlenmesi manasına olan doğru bilgilerin olmayışından, yanlış düşüncelerden istikametini bozarak itikadımıza zarar veriyorlar. Bunu Risale-i Nur külliyatını okuyarak istikamete koyacağız. Kalbimizi ise kalpler ancak Allah'a zikretme ile oluyor. Zikir, sünnet-i seniyyeyi doğru yaşamak, Kur'an-ı Kerim'den mutlaka her gün evradımız olması ve Bediüzzaman Hazretleri'nin Kur'an'dan çıkarttığı kalbimizi ve aklımızı istikamete koyacak kitabın adı da Hizbul Kur'an. Ondan okuyarak ve peygamberlerin ve büyük zatların dua mecmuası kitabı olan Hizbul Hakaik-i Nuri'yi okuyarak da kalbimizi küfürden arındırıp Tahkiki iman sahibi olarak sihirlenmelerden kurtaracağız. Ruhumuzu da takva denilen cehennemi olan dalaletlerden uzaklaşıp ruhun cenneti hükmünde olan hidayetine, Cenab-ı Hakk'ın hidayetine takva denilen menhiyattan, yani ahlak-ı seyyiden içsel ahlaklarımızı düzelterek ve günahlardan uzaklaşarak, takvamızı artırarak ruhumuzun cenneti olan hidayetini Cenab-ı Hak'tan istemek. Aklımızı ilimlerle marifetullahı, kalbimizi doğru yaşayarak evratlarla muhabbetullahı, ruhumuzu, takvamızı artırarak hidayetine vesile olacağız inşallah.